Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım. Hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım.
Bir Siirt battaniyesi olduğu, eski belediye başkanlarımızdan Şerif Bilgen'in eşi ve bin dokuz yüz altmış bir Kurucu Meclis Edirne üyesi Süleyman Bilgen'in annesi Fahrünnisa Bilgen'den öğrenilmiştir.
Türk milletinin istiklaline ve istikbaline adanmış bir ömrün son bulduğu on Kasım'ı bir matem günü olmaktan ziyade Atatürk'ün fikirlerini, eserlerini ve milletimize, milletimiz için yaptığı fedakarlıkları daha derin bir kavrayışla anlama ve hatırlama günü olarak idrak ediyoruz. Bu anlamda onun benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ebediyen payidar olacaktır sözü bizlere büyük bir emanet ve sorumluluk bırakmaktadır. Bu emanetin taşıyıcıları olarak uğrunda büyük bedeller ödenmiş vatanımıza ve bağımsızlığımıza her koşulda sahip çıkmak, Cumhuriyetimizin temel değerlerini koruyup geliştirmek ve gelecek nesillere aynı bilinç, aynı ruh ve aynı kararlılıkla aktarmak hepimizin ortak görevidir.